İskenderun'da vatandaş Hatsu mağduru.
Bir hafta oldu bu logarı açıp gittiler. Büyükşehir Belediyesi. Şu an bu logar tıkalı. Bu logar tıkalı olduğu için bütün buradan akan su bizim evlerimizin içinden çıkıyor. Aşağı gelin bakın, eve girip çıkamıyoruz.
Şehrin birçok mahallesinde yaşanan altyapı sorunu vatandaşı evinde ve iş yerinde yaşanmaz duruma getirdi. Esentepe Mahallesi ile Barıştepe Mahallesi arasında bulunan ana yolda açık bırakılan rögar kapağı büyük tehlikenin gözle görülen habercisi. Şehrin birçok yerinde büyük bir sıkıntı haline gelen altyapı şehirde yaşayanların en büyük sorunu haline geldi. Esentepe Mahallesi'nde yaşayan Mahmut Amasyalı evinde huzur kalmadığını, yaşanan sorun nedeniyle evine girip çıkamadıklarını belirterek Hatsu'dan yardım talep etti.
Hatsuyun bir hafta önce yukarıda açıp kapatmadığı logar kapağından dolayı logar tıkanmış durumda ve oradan patlayan su şu anda görmüş olduğunuz gibi komşunun evin etrafından böyle gelip benim evime doğru gelmektedir. Aşağıda biriken pis su yüzünden evimize giriş çıkış yapamıyoruz, görüyorsunuz.
Yolun ortasındaki rogarın tıkanmasıyla tüm suyun evin bahçesine çıktığını dile getiren Ahmet Keser ise bir hafta önce gelip Hatsu çalışma yaptı ama şiddetli yağmur sonrasında büyük sıkıntı yaşandı. Kimse bize gelip bakmıyor. Aramamıza rağmen kimse ilgilenmiyoruz. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz diyerek tepkilerini dile getirdi.
Bir hafta önce geldiler, yukarıda çalışma yaptılar. O şekil bıraktılar, devamını getirmediler. Ondan sonra cuma günü şiddetli yağmurdan sonra su buradan patladı, benim buradan patladı. Eve geçip çıkamıyoruz. Şu rezilliğimize bak ya. Muhtara söyledik. Gereken her yere başvurduk. Hat suyu 10 sefer oldu, arıyoruz. Tamam ekip yönlendirdik diyorlar, gelmiyorlar. Yani bu ne, bizim Türk vatandaşı değil miyiz ya? Allah için bakın ya. Ya bütün Esentepe'nin, Barıştepe'nin bütün boku lağarı benim kapımın önünden akıyor. Biz bunu çekmek zorunda mıyız? Yetkililer niye bizi duymuyor? Allah için ya. 4 gün oldu bugün. Bugün 4. gün. Bugün 4. gün bu şekil. Kimse bir gelip ilgilenmedi, bakmadı ya. Allah rızası için ya.
Yaşlı çift Osman ve Elif Olgun ise yaşadığımız yeri bize layık görenlere yazıklar olsun. Bu kadar kötü mü yaşamak durumundayız? Kimi arıyorsak tamam diyor ama bakan yok açıklamasını yaparak sahipsiz kaldıklarına tepki gösterdiler.
Cuma günü saat 9'dan beri bu 3 tane pisliğin içinde araya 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 bildirdik.
Kokudan, pislikten
Gelecekler. Yok sırayı aldık. Ne gelen var ne. Dün dedim ki vallahi dedim Cemir'i arayacağım pazar.
aradık da çıkmadı.
Aradı çıkma dedi pazar. E şimdi bu hala gelmediler. Bu hastalık temiz içme suyu da değil. Lağım suları bunlar yeğenim.
E böyle iş olur mu ya? Aha burada bir ölüm olsa, bir boğulma olsaydı ne olurdu? Yine gelmeyecekler.
Yavrum evimizde kokudan, pislikten durulmuyor. Cuma günü 9'dan beri deyirik, şikayet ediyoruz, gelin, bakın, yalvarıyoruz, gelmeyin. En ahırı beyime dedim ki bu cemmi var, bakanlığa ara, bıktık kokudan duramıyoruz. Gelecek, gelecek bizi kandırıyorlar. Biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz? Bu su bizi boğaydı, boğulmuş ölmüştük. Aşağıda kiracının evinden su çıkmaya başladı. Kokudan duramıyoruz. Bunlar burada bir halimiz var ki biz vatandaş değilsek günah değil mi bize?